Evet, cam temizliği. Buralar temizlenecek. Sineklik, çerçeve, kirlilik. Şu ara yerlerdeki tozlar komple gidecek. Evet, bu cam bitti. Sineklik. Ara yerler. Şöyle göstereyim. Yine aynı şekilde buralar mermer. Her yer elden geçti. Ara yerler. Şuralar mermerler. Her yer elden geçti. Ne yapıyoruz? Sineklikleri bu şekilde temizliyoruz. Bezle. Bu bez sinekliğe değmesi lazım. Başka türlü toz, kir çıkmaz. Çamur. Şimdi balkonun diğer tarafa geçtiğim zaman daha da kolay olacak. Aynı şekilde buraya açtığın zaman diğer taraftan bastıra bastıra silebileceğim. Bunların çıkanları olsa daha iyi olur ama çıkmıyor. Yani tık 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 banyoda yıkarsın. Bunlar yıkanmıyor. Çıkmıyor. Çünkü çıkmıyor. Şimdi bunun kabasını aldım. Su leş gibi oldu. Su leşken, leş, leş olmuşken, leş olmuşken şu an kabasını alacağım. Ondan sonra bu temiz suyla tekrar bunun üzerinden geçeceğim. Pislenen su. Burası çünkü sildiğim zaman tekrar pislenecek. Ondan sonra tekrar buna geçeceğim. Su kirlenecek, değiştireceğim. Temiz suyla tekrar yapacağım. Yani şunun pirini, kirini, pasını, pisini, toprağını arındırmak için üç kere siliyorum yani. Düzenli silinmiş olsaydı bu kadar uğraşmazdım. Burası bitti. Burası da bitti. Buranın komple işi bitti. Camıdır, çerçevesidir, sinekliği de. Şurasını sildim. Burasını indireceğim. Şimdi kepengi indireceğim. Kepenk içi dışı silinecek.
Evet, her zaman söylüyorum. Sadece cam temizliği almıyorsunuz. Sineklik, panjur. Panjuru şurası sopayla yapıyorum. Tabii ki ucuna bez. Bezle yapıyorum. Sineklik, panjur, çerçeve, her yer elden geçiyor. Her yer elden geçiyor. Her yer elden geçmiş oluyor. Sadece cam temizliği olmuyor. O kısım bitti. Şimdi buraya geçtim. Mermer toz toprak içinde. Şu aralar toz toprak içinde. Her yer çamur içinde. Evet, parlatmaya devam. Ee, burası ve çalışma odası kaldı. Buranın sinekliği de idare eder. Ama silinecek tabii ki. Köşeler var. İki saatlik işim kaldı. Burası da bitti. Son cam. Son, son cam. Sineklik vardı, söktük. Yırtılmıştı. Benim işime geldi. Sonra hemen hallediyorum. Yarım saatte çıkıyorum dışarı.